Çöpten Şehir. Ormanın geri dönüşüm macerası. Güneşli bir orman sabahında Leo adında meraklı bir aslan yavrusu ile en yakın arkadaşı, zeki zebra yavrusu Zeyna ormanda oyun oynuyorlardı. Koşuyor, zıplıyor, ağaçların altından geçiyor, kuşların sesine eşlik ediyorlardı. Tam nehir kenarına doğru geldiklerinde bir şey dikkatlerini çekti. Yerde plastik şişeler, ezilmiş kartonlar ve teneke kutular vardı. Leo kafasını eğip şaşkınlıkla baktı. "Bunları kim böyle bırakmış? Nasıl yaparlar? Doğaya çöp atılır mı hiç? Çöpler çöpe atılmalı," dedi. Zeyna biraz durup düşündü, sonra hafifçe gülümsedi. "Belki de biz de çöpe atmak yerine başka bir şey yapabiliriz," dedi. Tam o anda gökyüzünden renkli tüyler dökülmeye başladı. Işıl ışıl parlayan kanatlarıyla masalsı bir tavus kuşu yavaşça yere indi. Bu geri dönüşüm perisiydi. Göz alıcı tüyleri ve neşeli gülümsemesiyle konuştu. "Merhaba küçük dostlarım. Bu gördüğünüz şeyler aslında çöp değil. Onlarla hayal gücünüzü kullanarak harika bir şehir kurabilirsiniz. İşte size sihirli bir geri dönüşüm çantası." Leo ve Zeyna çok heyecanlandılar. Hemen işe koyuldular. Plastik şişeleri üst üste dizerek yüksek gökdelenler yaptılar. Karton kutuları kestiler, boyadılar, rengarenk evlere dönüştürdüler. Teneke kutuları birleştirerek sevimli minik hayvan arabaları yaptılar. Şehir yavaş yavaş ortaya çıkıyordu. Zeyna çevresine bakıp, "Harika oldu ama burası biraz sessiz. Daha canlı olsa güzel olurdu," dedi. Leo'nun gözleri parladı. "Kumaş parçalarından hayvan figürleri yapalım. Ağaç dallarından da minik ağaçlar ekleyelim," dediler ve hemen çalışmaya başladılar. Şehir renkli, neşeli, yaşayan bir yere dönüştü. Gün batmaya başlamıştı. Gökyüzü turuncuya döndü derken her yer karardı. "Şehir karanlıkta kayboldu," dedi Leo biraz endişeyle. O sırada Perişan tekrar belirdi. "Korkmayın," dedi yumuşak sesiyle. "Atık piller ve küçük ledlerle sokak lambaları yapabilirsiniz." Leo ve Zeyna hemen işe koyuldular. Küçük lambalar hazırladılar. Lambalar yanınca şehir ışıl ışıl oldu. Her köşe pırıl pırıl aydınlandı. Sabah olduğunda ormanın her köşesinden hayvanlar geldiler. Hepsi bu güzel şehri görmeye, nasıl yapıldığını öğrenmeye can atıyordu. Herkes hayran kaldı. Geri dönüşüm perisi gülümseyerek onlara döndü. "Gördünüz mü? Çöpler aslında çöp değil. Onlar yepyeni şeylere dönüşebilir." Leo ve Zeyna birbirlerine bakarak aynı anda konuştular. "Bundan sonra hiçbir atığımızı israf etmeyeceğiz," dediler.
O günden sonra ormandaki tüm hayvanlar geri dönüşüm yapmayı öğrendi. Her biri atıklarını ayırmayı alışkanlık haline getirdi. Orman tertemiz, dünya daha güzel ve yaşanabilir bir yer oldu. Ve o sihirli şehir hala ormanın kalbinde siz çocukların hayal gücüyle yaşamaya devam ediyor. Çöpleri ayıralım, doğayı koruyalım.